Keramet gösterme diye bir kavram, bir deyimi yoktur. Var olan ya da kullanılan şey sadece insanların aymazlıklarıdır, had bilmemeleridir, Allah'la yarışıyor olmalarıdır. Kimsin sen? Keramet gösterecek. Ha şunu söyle, Allah öyle ikramlar gösterir ki akıl hayal dünyamı aşar, kavrayış alanımı aşar, idrakimi aşar. Allah lütfeder mi? Eder. Bu yönüyle Keramatül Evliya diye bir kavram gelişti. Velilerin kerametleri aslında ilk dönemlerde olmayan, sonraki dönemlerdeki bir kavramdır. Zaten Allah Teala herkese ikram etmiyor mu? Herkese zaten ikram etmiyor mu? Mesela sizin gibi gözü, göz yuvası, göz merceği olduğu halde göremeyen insanlar var ve siz görüyorsunuz. Bu ikram değil midir? Siz mi kendinize ayarladınız bunu? Ne kadar frekansla göreceğinizi veya duyacağınızı, ne kadar idrak edeceğinizi? on yaşında başınıza gelen bir olayı hafızada tutuyorsunuz, yaşınız yetmiş ve hala altmış sene önceki olay kafanızda. İkram değil mi bu? Nereye, hangi belleğe, hangi flash belleğe, hangi hard diske bunu kopyaladınız, siz mi kopyaladınız? Allah'ın lütfu tabii ki. Zâlike min fadli Rabbi demeniz gerekiyor. İşte bu. Keramet budur. Yoksa istiyorsanız bir keramet göstereyim. Yağmur yağdırdık, istiyorsan bir de kar attırayım. Öyle mi? Keramet bu değil ki ya. Gösterilen keramet yok. Verilen keramet vardır. Ve ben buna şahsen inanırım. Allah lütfeder. Tıpkı şu anda konuştuğumuz, tıpkı şu anda dinlediğiniz gibi, tıpkı şu anda bedenimizle dimdik yürüme imkanımızın olduğu gibi. O yüzden büyüklerden birine demişler, ya bize bir keramet göster, reklam yapacaklar müritleri tabii. O da kalkıyor, odanın bir ucundan bir ucuna veya salonun neyse o tarafa gidiyor, bir daha geliyor. Hala belki acaba uçacak mı, kaçacak mı, nasıl hipermen süpermen bir şey mi olacak diye gelip oturuyor. E, keramet dediler. E, ayakta yürümekten daha büyük keramet var mı? Evet, Allah Teala peygamberlere bir takım olağanüstülüklerle imdatta, yardımda bulunabildiği gibi peygamber olmayan insanlara da bu anlamda bir takım yardımlarda bulunur mu? Amenna diyoruz çünkü bunun hem Kur'an'da hem de sünnette karşılıkları var.